Önce e, temenniyle başlamak istiyorum. E, öncelikle Kurban Bayramımız mübarek olsun. E, ve bütün katılan e, inanç grup temsilcilerine e, teşekkür ediyorum. E, hepsini saygıyla selamlıyorum, hanımefendileri, beyefendileri. E, Kurban Bayramımızın e, çok neler ifade ettiğini ve güzel mesajlarınızla bence bütün Türkiye'ye, hatta dünyaya e, çok değerli bir e, sohbet olacağını düşünüyorum. E, bu manada e, bu teklifimizi kabul edip bizimle olmanız da bizim için çok çok değerli. E, herkese sevgilerimi ve saygılarımı tekrar sunuyorum. E, Mahir Bey, size sözü bırakıyorum. Buyurun. Sesi açık değil. Ee, Ender Bey buyurun.
Başkanım selamun aleyküm, hayırlı bayramlar diyelim başkanım.
Çok sağ olun.
Ee, biz yardımcı olduğunda bir iki ay önce bize İ B B'den müdür geldi, şef geldi. Hacı dayı dedi, siz dedi bizim başkanımızla görüştünüz. Ee, ve dedi bizden bir isteğiniz varmış dedi. Sağ olsunlar. Ee, dedim caminin dışının sıvanması bunu söylemiştik. Ee, müdür arkadaş da, şef arkadaş da tamam Hacı dayı biz bunu onaylayıp biz bunu başkanımıza ileteceğiz. Başkanımız inşallah en kısa zamanda onaylar, biz de başlayacağız demişti. Çok
Bayram tebliği yapılmasına çok önemli bir davranış ve girişim olarak görüyorum. Çalışmalarınızı yakından izliyoruz. Ee, özlediğimiz ve beklediğimiz belediye hizmetlerinin şahsınızda tüm İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nce tarafsız bir şekilde eşit mesafede durarak ehliyet ve liyakat esaslarına göre parti ayrımı yapılmaksızın icabında farklı parti mensuplarıyla ehliyet ve liyakat ilkesi çerçevesinde bir arada çalıştıklarının örneklerini de gösterdiği.
Konuşurken.
Ee, yine bir kadın temsilci olarak aramızda bulunan Kadınlar Camide Platformu temsilcisi e, Sayın Sena Arslan'a e, sözü vermek istiyorum. Sena Hanım buyurun.
Merhabalar Sayın Başkanım. Ee, aslında ben burada Kadınlar Camilerde platformunu temsilen bulunuyorum ama şöyle katılımcılara bir baktığımda herhalde e, en genç katılımcı benim, bir üniversite öğrencisi de olarak. Belki biraz gençleri temsilen de bir şeyler söyleyebilirim. Ee, yani siz göreve geldiğinizden beri sanırım şunu gördük. Kullanılan dilin ve tavrın ne kadar önemli olduğunu ve onun bize ne kadar iyi geldiğini gördük. Ee, ben şahsınıza o manada teşekkür etmek istiyorum.
Onun dışında da ben hep çözümlerin e, insan ilişkilerinde gizli olduğuna inanırım. Yani iki insanın oturduğunda çözemeyeceği, birbirini dinlediğinde çözemeyeceği hiçbir şeyin olmadığına inanırım. E, o yüzden de burada birbirimizi dinleme e, ortamı oluşturduğunuz için bence çok çok kıymetli bir şey yaptınız. İnşallah birbirimizi yüz yüze de dinleme, tanıma fırsatı buluruz. E, devamını diliyorum bu e, çalışmaların. İnanç Masası'na da teşekkür ederim. Başta Nilüfer Hanım ve Fatma Hanım olmak üzere yani bütün projelerinizi destekleyeceğimizi, e, böyle bir fikrin e, mutlaka takipçileri ve destekçileri olduğunu bilmenizi isteriz. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Çok çok teşekkürler. Bütün e, katılımcılar aslında tam da bir bayramın e, maneviyatına ve ruhuna uygun muazzam temennilerde bulundular. Ben öncelikle şunu söyleyeyim. E, Mahir hocamıza, e, Fatma Hanım'a, Nilüfer Hanım'a, e, burada Murat Bey var, birçok arkadaşımız var bu sürece katkı sunan e, ve sürecin içinde olan hepsine ben de teşekkür ediyorum. Bence şehrimiz adına çok güzel bir süreci başlattık. Ben şahsen bu manzarayı gördüğümde daha önceki bayramda da ki burada olamayanlar da var, dünyanın en zengin şehri olduğumuzu düşünüyorum. Dünyanın en zengin şehrinin bence en zengin belediye başkanı gibi kendimi gördüm. Bu manevi tatminin anlatamam değerini. E, bu manada biz bunu devam ettireceğiz. Tabii aynı zamanda bu zenginliği büyüteceğiz. Büyütmemiz için sizlerin e, muazzam katkılarına ihtiyacımız var. E, değerli katkılarına ihtiyacımız var. Zira e, belki bir gündemle, bir çalıştayla biz bu süreci e, sizleri bir araya getirerek sağlıklı bir toplantı, sohbet ortamı var ederek orada e, çok güzel sonuçlar alabileceğimizi şimdiden görebiliyorum. Kesinlikle bu iş e, her ne kadar e, teknoloji bizim bu zor günlerde işimize yarıyor olsa da e, bizim haz alacağımız, fayda göreceğimiz ve gerçekten birbirimizi e, manen de, duygusal olarak da, akılla da e, tatmin edecek olan şeyin yüz yüze gelmek olduğunun farkındayım. E, bundan da ben bunu da sabırsızlıkla bekliyorum. Hocamız Mahir Bey ve diğer arkadaşlarımız buna hızlıca çalışacaklar. Tabii hep şunu söyledim ben aslında, e, buluşmanın, uzlaşmanın, konuşmanın, ortak aklın ne kadar kıymetli olduğunun e, farkında bir yöneticiyim. Kendi e, alanımda da e, iş üretirken e, kim varsa çevremizde onların katkılarıyla, bilgileriyle e, iş ürettikçe aslında hatadan uzak duruyorum. E, bu manada insanoğlunun da e, özellikle maneviyatını besleyen inanç Dünyasının farklı temsilcilerinin e, önerileri, uyarıları bence insanoğlunun da e, hata yapmasına mani olacak bir atmosfer doğuracaktır. E, bu yönüyle sizlerin varlığı çok kıymetli. E, biz burada attığımız ve atacağımız adımlarla umut ediyorum ki dünyaya bile çok kıymetli mesajlar verebiliriz. E, bu yönüyle e, bu bayramın gerçekten başta sağlık getirmesini e, hem sizlere hem siz kıymetli temsilcilerimizin ailelerine, temsil ettikleri e, insanlara e, ve bütün ülkemize, bütün insanlığa sağlık getirmesini, barış getirmesini, e, huzur getirmesini, e, mutluluk getirmesini, doğaya katkı sunacak, doğayı koruyacak e, bir süreç e, var etmesini, insanı koruyacak, insanı yaşatacak ve insana e, güzel bir gelecek var etme konusunda da e, birlikte hareket edeceğimiz duygular getirmesini çok arzu ediyorum. E, hepinizi e, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Büyükşehir Belediye'miz ve İstanbul halkımız adına e, tekrar Kurban Bayramımız e, mübarek olsun. E, bütün duyguları, bütün güzellikleri paylaşalım ki büyüsün. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İyi günler.